Savaş abi güne söyle abi. Otursun karışmasınlar ya. Biz Sami'yi de yanındaki kahpeleri de sikmesini iyi bilirik.
He abi, cezaevinden yeni çıkmışlar. Bir daha da paket olmasınlar. Biz oynayak, onlar seyretsin.
Ben bugün konuşacağım onlarla. Bize bir ton adamlıkları oldu. Onlara büyük vefa borcum var.
Abi onlar bütün her şeyin hakkını çok çok iyi verdi ha. Şimdi sıra bizde.
Eğer memleketin aklını almazsak adiyim abi. Yeter ki abi gel bize he desin.
Lan harbi heyecanlandım ha. Sahne bize kalacak namusuma.
Bakın oğlum yanlışa düşmeyin. Adam gibi durun ki adamlar size inansın, güvensin.
Görmüyor musun abi adamı nasıl olmuşu?
Siktirin lan ibneler. Daha geçen gün haplanıp gelmediniz mi?
Bitti ya abi. Daha öyle bir mevzu olmayacak. Yemin ederim sana söz veriyorum.
Hele bir olsun. Eğer sizi yatarken kesmezsem orospu çocuğuyum.
Meyve de alak mı? Ananas alak. Adnan abim sever.
Al baba.
Abi bunu da alak mı ya? Sen öyle Cihat abim güzel koksun.
Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum.